İngiltere Lig Kupası üçüncü tur mücadelesinde Liverpool, Anfield'de ağırladığı Southampton'ı iki bir yenmişti. Ev sahibi ekipte ikinci yarıda oyuna girip turu getiren golü atan Hugo Ekitike, karşılaşmanın üzerinden üç gün geçmesine rağmen gündemden düşmüyor. Hakeme itirazdan dolayı sarı kart gören yirmi üç yaşındaki futbolcu, skoru iki ila bir iyi getiren golü atmasının ardından formasını çıkarması sebebiyle ikinci sarı kartla cezalandırılıp, oyundan ihraç edilmişti. Liverpool Teknik Direktörü Arne Slot, ikinci sarı olduğu için değil, sarı kartı olmasa bile bu yaptığı hareket aptalcaydı. Duygularını kontrol etmelisin sözleriyle futbolcusunu hedef almıştı. İngiliz basınında yer alan haberlere göre, otuz Eylül akşamı Galatasaray ile karşılaşacak Liverpool, Ekitike'ye ağır bir ceza verecek. Premier Lig kulübünün, Fransız futbolcunun iki haftalık maaşını keseceği belirtildi. Ekitike'nin, Liverpool'a transfer olduktan sonra haftalık iki yüz elli bin sterlin kazandığı konuşuluyor. Bu durumda kırmızı kart, genç golcü için yarım milyon sterlin zarar anlamına gelecek.